Merhaba arkadaşlar. Burada gördükleriniz kulağa kaçan olarak bilinen böcek. Sol tarafta bir erkek görüyorsunuz. Sağda ise bir dişi. Normal koşullarda bu hayvanın kulağa kaçma gibi bir eğilimi yoktur. Ancak yer yatağında yatarsanız rastlantısal olarak çok düşük de olasılıkla kulak yolunuza girme olasılığı olabilir. Burada gördüğünüz bireyin sol tarafta olanı erkek. Karnının ucunda sanki görüyorsunuz böyle bir dairesel kanca gibi bir yapı var. Çiftleşme sırasında dişi tutmak için kullanıyor. Gördüğünüz gibi. Rahatsız ettiğinizde de yukarıya doğru kaldırır, akrep gibi kaldırmaya çalışır. Tutunmaya çalışır. Bu gördükleriniz antenleri, segmentli bir yapıya sahip ve 6 tane bacağı var. Sol taraftaki bir erkek birey. Sağdaki ise bir dişi birey. Gördüğünüz gibi onun karnının uç kısmı ise düz. Kulağa kaçanlar doğada küçük diğer canlılarla, bitkisel ürünlerle ve benzeri şeylerle beslenmektedirler. İnsanlara doğrudan bir zararları yoktur.